Yaptığı resimlerle hayata tutunmaya çalışıyor. Suriyeli ressam Mehmet Çavuş, iç savaştan kaçarak yerleştiği Kilis'te resim yaparak geçimini sağlıyor.
Suriyeli Mehmet Çavuş 12 yaşından bu yana resim yapıyor. Ülkesinde bir de atölyesi bulunan Çavuş, resim sevdalılarına da eğitim veriyordu. Ancak iç savaş sebebiyle ülkesinden, atölyesinden ve öğrencilerinden koparak Türkiye'ye yerleşti. Fırça darbeleriyle dakikalar içinde harikalar ortaya çıkaran Çavuş, zor günlerinde de resim yapmaktan vazgeçmiyor. Suriyeli ressam yaptığı doğa resimlerini satarak hayata tutunmaya çalışıyor.
Yani mekteb.
Ben okuma yazma bilmiyorum ama düşüncelerimi resmederek anlatıyorum. Savaştan kaçıp Kilis'e geldim. Geçimimi de yaptığım resimlerle sağlamaya çalışıyorum.
Mehmet Çavuş'un en büyük arzusuysa Kilis'te kendine ait bir atölye açabilmek.
Bu kaldığım garaj yerine bir resim atölyesi açmak istiyorum. Ama sattığım resimler karnımı doyurmama ancak yetiyor.
Sanat ve sporla buluştular, engellerini aştılar. Gaziantep GAP Görme Engelliler İlköğretim Okulu'nda okuyan 130 öğrencinin ortaya koyduğu azim takdire